K ve L özdeş cisimleri yalıtkan iplerle bağlanıyor ve sonrasında şekil birdeki gibi hareket ederek birbirine dokunuyor. Sonrasında ise K ve L cisimleri şekil ikideki gibi birbirinden uzaklaşıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Şekil birde K ve L cisimleri arasında yük geçişi olmuştur. Dokunma ile elektriklenme olduğu için burada K ve L cisimleri arasında yük geçişi olmaktadır. Doğrudur. iki. Şekil ikide K ve L cisimleri arasında elektriksel itme kuvveti oluşmuştur. Evet, K ve L cisimleri dokunma sonrasında ya artı ya artı ya eksi ya eksi e, ya da nötr olarak ikisi e, olması zorunludur. Burada şekil ikide itme olduğu için şekil birde bunların toplam e, yükünün nötr olduğunu söyleyemeyiz. Yani dokunmadan sonra ikisi de nötr değildir zaten. Ya artı ikisi de ya da eksi olmuştur. Ve aynı yükler birbirini iter. Bu nedenle ikinci ifademiz de doğru. üç. Son durumda K ve L cisimlerinin yüklerinin cinsi aynıdır. Evet, itme olduğu için yüklerin cinsi aynı olacaktır. Doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır.